31 Mart 2024 yerel seçimleri için geri sayım başladı. Ekspo TV'de seçim özel röportajlarımız devam ediyor. AK Parti Aksaray İl Başkanı Sayın Hamza Aktürk'le birlikteyiz ve efendim kendisinden seçim çalışmaları ve yine hemen seçim öncesinde AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilecek olan büyük miting çalışmaları hakkında bilgiler alacağız. Sayın Aktürk efendim, seçim heyecanı, seçim yarışı sizin için de sahada yoğun bir şekilde devam ediyor ve bir de miting heyecanı eklendi bu çalışmalara. Efendim il başkanı olarak teşkilatınızla birlikte merkez ilçe ve beldeler belediye başkan adaylarınızla seçim çalışmalarınız, saha çalışmalarınız sürüyor. Öncelikle Aksaray seçim bölgesine ilişkin değerlendirme yapacak olursanız nasıl bilgiler aktarırsınız?
Evet, öncelikle kıymetli hemşehrilerimiz sevgi ve saygıyla selamlıyorum. AK Parti teşkilatları olarak adaylarımız açıklandığı günden itibaren biz bütün seçim çevrelerinde tam kadro sahadayız. İl Belediye Başkanlığımız, ilçe belediye başkanlıklarımız ve belde belediye başkan adaylarımızla beraber 31 Mart akşamına kadar tam kadro sahadayız. Şu anda bizim ilimizle beraber toplam 20'ye yakın seçim bölgemizde, 21 seçim bölgemizde günlük ortalama 20-25 tane program yapılmakta. Bunun ağırlığı merkezde Kadın Kolları Başkanlığımız, Gençlik Kolları Başkanlığımız ve ana kademe olarak 5-6 yerde aynı anda programlar yapıyoruz. Belediye Başkanımızla beraber programlar yapıyoruz. Toplam il içinde 8-10 yerde aynı anda bulunmaktayız. Ve 31 Mart akşamına kadar da bu tempoyu arttırarak sürdüreceğiz. Bu tempomuzun arasında bir de sevinçli haber aldık. İnşallah 26'sında Cumhurbaşkanımızı şehrimizde ağırlayacağız. Ve hasretle de bekliyorduk. 6 yılı geçti yaklaşık Aksaray son mitinginin arasında. Onun da gelmesiyle heyecanımız biraz daha arttı ve şevkimiz biraz daha arttı. Şu anda onun da çalışmalarına başladık, hazırlıklarımıza başladık. Şehirle ilgili meydandaki çalışmalarımız, genel merkezimizden ilgili Tanıtım Medya Başkanlığı'ndan arkadaşlarımız gelecekler ve buradaki hazırlıkları da bitireceğiz. Biz 31 Mart akşamında inşallah Aksaray ilinde ve tüm merkez ilçe beldelerimizde iddiamız olan tüm beldelerimizi ve seçim çevrelerimizi almak iddiasında başarılı olacağımızdan eminiz. Ben de sizleri bugün bu yoğun temponuz arasında buraya kadar yordum. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Peki efendim şunu da soralım röportajımızı sonlandırmadan önce. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan 26 Mart Salı günü saat 13'te büyük miting için burada olacak. Peki Aksaraylılara bir müjde olur mu efendim Cumhurbaşkanı'nın ağzından? Bu konuda bize verebileceğiniz bir ipucu var mı?
Evet.
Tabii ki biz Cumhurbaşkanımıza şehrimizle ilgili bilgi notumuzu aktardık. Gerek kurumlarımız, gerek partimizin bizim şehirden, yereldeki taleplerimizle beraber bir bilgi notu gönderdim ben. Tabii ki metni hazırlayan ilgili arkadaşlarımız da metinde müjdelerimizin olacağını şu an için tam bir bilgim yok ama müjdelerimiz illa ki Aksaray yeni bir hastanemiz, onun sözünü vereceğiz. Yani mitingde söylerim bilmiyorum. Yine belediyemizin büyük çalışmaları var. Kentsel dönüşümle ilgili, kentsel dönüşümün biraz daha şehrin geneline yayılması anlamında taleplerimizi ilettik. Cumhurbaşkanımız kendi konuşma metninde yer alır almaz bilmiyorum ama biz buradan bilgi notu gönderdik kendisine.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.